Ay siz ne tatlısınız ya. Ne tatlısınız siz. Ne oldu? Bebişim.
Bir şey.
Bebişlerim benim. Bebişlerim benim. Bebişlerim benim.
Anne yiyeyim ben bunu.
Ben de yiyelim bunu. Bunu ben de yiyelim.
Ben, ben de bunu yiyeyim.
Yiyeyim mi seni? Kız Beren. Yiyeyim mi seni? Yiyeyim mi? Yiyeyim mi? Yiyeyim mi? Yiyeyim mi? Ha? Seni mi yiyeyim? Beren'i mi yiyeyim?
Ben.
İkisi de. Yerim ikinizi de. Yerim ben sizi. Yerim ben sizi. Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu kız?
Ya dedeye bak.
Ano, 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 ano.